Merhaba değerli öğrenciler. İkinci dönem ikinci yazılı 7. sınıf sosyal bilgiler soru örnek çözümlerini birlikte gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir şehirde yaşanan büyük bir sel felaketi birçok insanın evini kaybetmesine ve temel ihtiyaçlarına ulaşamamasına neden olmuştur. Felaketin ardından Kızılay bölgeye çadır ve sıcak yemek göndererek afetzedelerin temel gereksinimlerini karşılamıştır. Yeşilay afetin neden olduğu psikolojik etkileri azaltmak için çocuklara ve ailelere psikososyal destek sağlamıştır. Bunun yanında çeşitli vakıf ve dernekler afetzedelere kıyafet, hijyen malzemeleri ve temiz içme suyu ulaştırmıştır. Bazı gönüllü gruplar bölgedeki çocukların eğitimlerinin aksamaması için geçici sınıflar kurarak dersler vermeye başlamıştır. Devlet kurumları ve sivil toplum kuruluşları birlikte çalışarak afetzedelerin en kısa sürede normal yaşantılarına dönmelerini sağlamak için büyük çaba sarf etmiştir. Metinde anlatılan dayanışma ve yardımlaşma örneklerini göz önünde bulundurarak sivil toplum kuruluşlarının toplumsal rolünü değerlendiriniz. Sivil toplum kuruluşları toplumun ihtiyaçlarını karşılamak ve sosyal dayanışmayı güçlendirmek amacıyla çalışan önemli kuruluşlardır. Kriz anlarında hızlı müdahalelerde bulunarak insanların güvenliğini ve sağlığını korumaya yardımcı olurlar. Temel gereksinimlerin karşılanmasını sağlamanın yanı sıra bireyleri fiziksel ve ruhsal olarak desteklemek amacıyla projeler yürütürler. Eğitim, sağlık ve sosyal hizmetler gibi farklı alanlarda faaliyet göstererek toplumun her kesimine ulaşırlar. Devlet kurumlarıyla işbirliği yaparak yardım çalışmalarını daha düzenli ve etkili hale getirirler. Ayrıca gönüllü çalışmaları teşvik ederek bireylerin toplumsal sorunlara duyarlılığını artırır ve dayanışma bilincini geliştirirler. Bu sayede toplumsal refahın artmasına da katkıda bulunurlar. İkinci sorumuza devam edelim. Makine mühendisliği bölümünde okuyan Ali aynı zamanda yerel bir şirkette staj yapıyor. Şirket politika gereği memnun kaldığı stajyerlerine mezun olduktan sonra iş imkanı sağlıyor. Ama Ali mezun olduktan sonra burada çalışmak istemiyor. Çünkü şirket grup çalışmasına önem veriyor. Oysa Ali bireysel çalışmayı tercih ediyor. Ayrıca çalıştığı ortamda pencere olmaması onu tedirgin ediyor. Bir süre sonra okuldan mezun olacak olan Ali, ailesiyle beraber iş ilanlarına göz atıyor. Aşağıda verilen ilan Ali'nin babasının dikkatini çekiyor ve mezun olduktan sonra oğlunun bu şirkette başvurmasını istiyor. Şirketimize İHA sistemleri pilotu alınacaktır. İHA sistemleri pilotu olarak başvurabilmek için gerekli şartlar: Üniversitelerin bilgisayar, yazılım, elektrik, elektronik, uçak bakım ve onarım programlarından birinden mezun olma, ekip çalışmasına yatkın olma, kapalı alanda uzun süre çalışmaya bir engeli olmama. Sizce bu ilan Ali için uygun mudur? Neden?
Bu ilan Ali için uygun değildir çünkü Ali ilandaki şartlardan hiçbirini taşımamaktadır. Makine mühendisliğinde okumaktadır ve bu ilanda belirtilen bölümler arasında yer almamaktadır. Ali bireysel çalışmayı tercih eden bir öğrencidir. İHA pilotluğu ise ekip çalışması gerektiren bir meslektir. Bu yüzden Ali'nin bireysel çalışma tercihine zıt bir meslek seçmiş olması onun uzun vadede işten memnuniyetini olumsuz etkileyecektir. Ali staj gördüğü şirkette pencere olmaması nedeniyle tedirgin oluyordu. Bu durum Ali'nin kapalı alanlarda uzun süre çalışmaya uygun olmadığını göstermektedir. Şartlara bakıldığında ise İHA pilotluğu kapalı alanlarda uzun süre çalışmayı gerektirmektedir. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Şehir merkezinde yaşayan Ayşe Hanım, emekli öğretmen olarak kırsal bir yerde tek başına yaşayan annesinin sağlık hizmetlerine erişimde zorluk yaşadığını fark eder. Annesi 78 yaşındadır ve kronik rahatsızlıkları nedeniyle düzenli olarak sağlık kontrollerinden geçmesi gerekmektedir. Ancak yine sağlık problemlerinden dolayı hastaneye gitme konusunda sorunlar yaşamaktadır. Ayşe Hanım, İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvurarak annesinin durumunu anlatır. Bunun üzerine Sağlık Müdürlüğü evde sağlık hizmetleri kapsamında sağlık personelinin Ayşe Hanım'ın annesini düzenli olarak ziyaret etmesini sağlar. Verilen örnek olay Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hangi niteliğiyle ilgilidir? Açıklayınız. Verilen örnek olay Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sosyal devlet niteliğiyle ilgilidir. Sosyal devlet anlayışı, devletin vatandaşlarının sosyal ve ekonomik refahını gözetmesi, ihtiyacı olan insanlara destek olması ve herkesin insan onuruna yaraşır bir yaşam sürmesi için gerekli tedbirleri alması anlamına gelir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda yer alan bu nitelik, devletin vatandaşlarının sağlık, eğitim, barınma gibi temel haklarını güvence altına almasını öngörür. İl Sağlık Müdürlüğü'nün evde sağlık hizmetleri kapsamında yaşlı ve kronik rahatsızlıkları bulunan bireylere düzenli sağlık hizmeti sunarak onların yaşam kalitesini iyileştirmesi, devletin vatandaşlarına sosyal destek sağlama sorumluluğunu yerine getirdiğini gösterir.